La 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 lay. Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Evet, bugün Carmen'le başlayalım. Maria Callas söylüyor. Tam böyle dans havası. Bugün salı malum. Ülkenin gündemi de malum. Boş verin gitsin. Yesinler birbirlerini. Onların bu ülkeye hiçbir şey faydası yok. Hiçbir partinin bu ülkeye faydası yok. Hiçbir siyasetçinin bu ülkeye, size bize faydası yok. Onların hepsi kendi dümeninde, dalgasında, avantaya götürme derdinde. Zaten o yüzden koltuğu bırakmak istemiyorlar, yapıştılar. Yani kendilerine göre şark kurnazlı oyunlar çeviriyorlar. İşte ilin bilmem nesini değiştiriyorlar. Yarın başka bilmem ne yapacaklar. Tam böyle şey. Tiplerine bak ya, bunlar İstanbul'u falan değiller yani. Yani ırkçılığa falan girmesin de yani. İstanbul yöneten bir adamın değil mi? Biraz böyle janti, şık, daha kibar. Tipler hep apaçi ya bunlar. Oh. La la. Ekonomi oh. Geçirdiler yine. Harçları bin lira yaptılar. Yapıştır. Ben diyorum ki kırmızı pasaportlar bin de bu yeşil pasaportları beş bin yapın abi. Adam zaten bizi almıyor. İş olmasa devlete fayda versin. Değil mi yani? Görüyorsun teyzeleri gümrük kuyruklarında. Almışlar zamanında pasaportları. Hiçbir işe yaramıyor. Çoğu gidemiyor zaten, para yok. En azından bir işe yarasın. Yani. Mesela fırıncılara verin yeşil pasaport. Değil mi? Avukatlara verdiniz. Yani. La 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 la. Bugün keyifliyim. Oh, öpüyorum bütün trollere, selam gitsin buradan. Kalın sağlıcakla.